Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sütlü irmik tatlısı yapacağım. Biz prenses tatlısı diyoruz aynı zamanda. Önce sütlü tatlılarda mutlaka tenceremizi ıslatıyoruz. Sütümüzü koymadan önce. Tatlımda kullanacak olduğum malzemelerimi tencereme alıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağım var. Bir su bardağı toz şeker. Bir su bardağından bir parmak eksik irmik. Tam dolu olduğu zaman bardağımız çok koyu oluyor. Çok koyu olduğu zaman lezzetinde mutlaka değişiklik oluyor. Ben bu şekilde ayarlıyorum ve çok güzel oluyor. Ve üzerine bir litre sütümüzü ekliyoruz. Az miktarda karabiber, bir çay kaşığının ucuyla az sütlü tatlılara koyuyorum ben. E, uyarı alıyorum neden e, karabiber diye. İnanın çok güzel bir lezzet, aroma veriyor. Şimdi pişirecek olduğum ocağıma aldım. Ocağımızı yakıyoruz. Bir tahta kaşıkla karıştırıyorum. Çırpıcı da kullanabil-, kullanılabilir ama ben tahta kaşığı her zaman tercih ediyorum. Ahşap şeyleri çok seviyorum. Tatlılarımı koyacak olduğum tepsilerimi hazırlayacağım. Islatacağım tepsilerimi. Ben iki tepsiye paylaştıracağım tatlımı. Bir tanesi kendime kalacak. Bir tanesini de bayram ziyaretine gidecek olduğum ev sahibine götüreceğim. Tepsilerimizi de hazırladık. Karıştırarak tatlımızı pişireceğiz.
Bu aşamaya kadar hiç karıştırmayı bırakmadan tatlımızı kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra da bir üç dört dakika pişirmemiz gerekiyor. Kıvamı bu şekilde akışkan olması çok güzel oluyor.
Benim e, mutfağımda en çok yaptığım tatlılardan e, birisi bu. Hem sütlü, yaz kış tüketilebilecek güzel hafif bir tatlı. Evet, göz göz olmaya başladı. Şimdi tepsilerimi boşaltacağım. Ocağımın altını da kapatıyorum. Şimdi soğumadan tepsilerime aktarıyorum. Dibinde kalanı da kaşıkla paylaştıracağım. Soğumadan birer kaşık ekledim. Şimdi üzerlerine soğumadan tarçın e, serpiştireceğim. Çekilmiş, ince çekilmiş, şekerle karıştırılmış cevizim var. Daha üstüne de bunu ekliyorum sıcak sıcak. Sıcağıyla birlikte yapışıyor buharıyla tatlımıza. Hindistan cevizi de çok güzel yakışıyor. Hindistan cevizi de koyabilirsiniz. Ben bugün dövülmüş ceviz koymak istedim. Tatlılarımız oda ısısına gelince buzdolabına kaldıracağım. Bir iki saat buzdolabında kaldıktan sonra servis edilebilir. Yapımı pratik, lezzeti güzel, sütlü tatlımız hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun, hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.